Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta çalışan uçak yapıyoruz. Hem Java'da olur hem Bedrock'ta olur. Öncelikle ne yapıyoruz? 4 blok havaya koyuyoruz. 1, 2, 3, 4. Sonra gözlemci, dağıtıcı. Yok olmadı. Şu gözlemci. Bunu kır. Tamam. Düz oldu. Şimdi buradan 1, 2, 3. Tamam. Sonra da buraya gözlemci ve yapışkanlı piston. 2 blok balçık bloğu. Tabii ki de şuralara yükselteceğiz. Oralara bir şey yapacağız. Gözlemci, normal piston. Yapışkan da değil ha. Sonrasında meşe merdivenleri koyuyoruz. Siz istediğiniz merdiveni koyabilirsiniz. Sonra da istediğiniz yere 2 blok balçık bloğu yapabilirsiniz. Ben buraya yapmak istiyorum. Böyle. Bir de böyle. Tamam. Şimdi buradan gözlemci, bekleyin dur. Ha. Gözlemci ve dağıtıcı. Ağzı üçgen olmayan, ağzı yuvarlak olan. Şu anlık bitti. Sadece ateş yükü veya TNT. Ben ateş yükü kullanmak istiyorum. Sonunda çalışacak. Ben Bedrock oynuyorum. Herkes yoruma oynadığı sürümü yazsın. Şimdi arkaya şuraya bloğu ekliyoruz. Alın. Nasıl? Kolay yapım. Bir helal olsun var yani. Değil mi? Bunu durdurmak için önüne bir şeyler koyabilirsiniz. Bir şeyler. Biz ormana hedef aldık. Ama bence bu durar. Bakın durdu. Arkasına bir daha blok koyun. Gitmesini istemiyoruz.
Mesela nerede kullanabilirsiniz? Arkadaşınıza troll yaparken kullanabilirsiniz. Ve burada duruyor. Evet. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ama devam ediyorlar. Yere çarpınca devam edebiliyor bu. Evet. Ama ucuna çarpmaması şey. Diğerki videoda görüşürüz. Hadi bay bay.